SekonderKimya kanalından hepinize merhabalar gençler. Ben kimya öğretmeni Zekeriya Ozgüner. Sınavların olduğu bu dönemde ortak sınav senaryoları çekmeye devam ediyoruz. Miray Yayınları'nın hazırlamış olduğu 10. sınıf kimyadan 4. senaryoyu beraber inceleyeceğiz. Sınavlarınızda yardımcı olması dileğiyle arkadaşlar. Birinci sorumuz şu şekilde verilmiş. Tabloda farklı deneylere ait gözlemler raporlanmış. Deney yapılmış ve bu da raporlaştırılmış. Bakalım birincisinde diyor ki kireç taşı ve tuz ruhunun karşılaştırılmasını vermiş. Gözlem türü gaz çıkışı, değişimin göstergesi kabarcık oluşumu, sonuç kimyasal. Buna bağlı olarak numaralandırılmış yerlere gelmesi gereken ifadeleri benden istiyor. Birden faydalanarak ikiyi yorumlayalım. Bakırın oksitlenmesi, yüzeyin yeşil tabakayla kaplanması var. O zaman bir yerine ne gelmesi gerekir? Yüzey yeşil bir tabakayla kaplandığına göre burada ne olmuş arkadaşım? Burada gerçekleşen olay renk değişimi. Bakırın rengi değişmiş. Peki bu olay kimyasal mıdır, fiziksel midir? Bu olay kimyasaldır. Sonuç olarak ne diyeceğim? Kimyasal değişim. Bir olay tersine dönemiyorsa kimyasaldır. Tersine dönebiliyorsa fizikseldir. Örneğin cam kırılır, toplanılır, fabrikalara gönderilir. Cam fabrikalarında tekrardan geri dönüştürülür, cam olur. Bu olay tersine döndüğü için camın kırılması fizikseldir. Ancak kağıdın yanması sonucunda kül meydana gelir. Yani kağıt içerisindeki karbon yanar, oksitine dönüşür. Dolayısıyla kül açığa çıkar. Peki külden tekrardan kağıt yapmam mümkün mü? Değil. Bu olay tersine dönemediği için kimyasal. Buradaki olay da aynen bu şekilde bakırın oksitlenmesi kimyasal bir olay. Magnezyum şeridi yakılmış. Laboratuvarda aynı deneyi zaten yapmıştık. Isı ve ışık açığa çıkıyor. Ne gözlemledim o zaman ben burada? Gösterge, değişim göstergesi ısı ve ışıktı. Işık ve ısı değişimi gözlemledim. Egzotermik olduğu için dışarıya enerji verdi. Peki bu olay fiziksel mi kimyasal mı? Bu olay yine kimyasal değişim olacak. Dördüncüsünde potasyum iyodür ile kurşun 2 nitrat çözeltilerinin karıştırılması. Benzer bir deney. Hatta bu deneyi yaptık. Bunun bir de benzerini yaptık laboratuvarda. Sarı renkli bir çökelti oluşmuştu. İki farklı çözelti üçüncü bir kap içerisinde birleştirildiğinde iki taraftan gelen zıt yüklü iyonlar birleşip suda az çözünen bir tuz oluşturmuştu. Bu olay çözünme çökelme tepkimesiydi. Değişim göstergesi sarı bir çökelti oluştu. Yani 5 için ne demeliyim ben burada? Renk değişimi demeliyim. Başka ne oldu renk değişimi dışında? Dipte katı oluştu. Yani çökelti oluşumu da diyebilirim buna.
Farklı olarak katı oluşumu da diyebilirim. Peki bu olay fiziksel mi kimyasal mı? Bunun için de yine yazacağız. Bu olay da tersine dönemeyeceği için kimyasal değişim olacak. Birinci sorumuz bu kadar arkadaşlar. Benzer bir soru muhakkak sınavınızda bekleyeceksiniz. 10. sınıf kimyadan bu şekilde bir soru sorulacak çünkü ders kitabımız burayla başlıyor. İkincisinde sembolleştirme, mikro gösterim, modelleme. Buradan da bir soru muhakkak bekleyin. Aşağıda bazı tepkimeler hem sembolik olarak hem de toplarla modellenmiş. Tepkimelerin sembolik hallerini toplarla modellenen halleri ile gerekçelendirerek eşleştirmem istiyor. Bir de gerekçe istiyor. 3 tane tepkime var, 3 tane model var. Bakalım şimdi birinci tepkimemde hidrojen gazı oksijen gazı ile su oluşturmuş. 2 tane H2 molekülü. Ne bu? Element molekülü. Bir tane O2. Yani şu olamaz. Burada 3 atomlu var. Burası 2 atomlu. Burada 2 atomlu. Ya budur ya budur. İkisi de oksijen. Doğru. Şurada nasıl ayıracağım? Bak şurada 2 atomlu NO bileşik molekülü. Hemen yukarıdaki 2 atomlu hidrojen molekülü. O zaman benim aradığım bak burası. Yani birinci seçeneğimi B ile eşleştirdim. Eşleşti. Gerekçesine ne yazacağım? 2 atomlu element molekülü, 2 atomlu element molekülü olan hidrojen yine 2 atomlu element molekülü, molekülü kısalttım. Element molekülü olan oksijen ile birleşerek 3 atomlu şuraya geldiğim. Peki bu ne? Su. Artık bileşik oluştu. 3 atomlu bileşik molekülü olan suyu yani H2O'yu oluşturur. İşte gerekçemiz de bu. İkincisinde sodyum metali var. Metaller atomik yapılı. Hemen yanında 3 atomlu su molekülü var. Şimdi şurada baktığımda bu 2 atomlu, bu 2 atomlu. Bak burası. Şurası 3 atomlu. O zaman 2 nereyle eşleşecek? A ile eşleşecek. Açıklamasına ne diyeceğim? Çok sayıda sodyum atomu, çok sayıda sodyum atomu ne yaptı? 3 atomlu bileşik molekülü olan su ile yani H2O ile birleşerek iyonik yapılı İyonik yapılı sodyum hidroksiti NaOH'ı ve iki atomlu element molekülü olan H2 gazını oluşturur diyorum. Şuradan çıkarmam gereken ifade ne? Bak şuradaki katıların yapısında görmüştük bunu. Tamam. Kristalize yapı. İyonik katıların oluşturmuş olduğu molekül şekli bu olacak. Ki orada da altına not demiştik. Bu ifadeyi kullandıktan sonra demiştik ki bu yanlış. İyonik bağlı bileşikler molekül oluşturamaz, kristalize yapı oluşturur demiştik. 9. sınıfta görmüştünüz arkadaşlar bunu da. 3'ü o zaman C ile eşleştireceğim. Ne diyeceğim? Üçüncü seçenekte ne var? İki atomlu bileşik molekülü olan NO ne yaptı? İki atomlu element molekülü olan O2 ile 3 atomlu bileşik molekülü olan NO2'yi ne yapar? Oluşturur. İşte gerekçemiz de bu. İkinci soru da burada bitti. Üçüncü sorumuz. Tepkime türleriyle alakalı olarak sorulmuş. Alkali metallerin tuzları ve nitrat iyonunun tuzları genellikle suda iyi çözünür. Alkali metallerin fosfat tuzları dışında kalan fosfat tuzları ise suda iyi çözünmez. Yani şuradan bana ipucunu veriyor. Diyor ki bunları diyor tepkime denklemi şeklinde yazdığında bak buradan gelen fosfattan dolayı diyor oluşan bileşik çözünmeyecek. Çözünmeyecekse ne yapacak? Dibe katı halde çökecek. Elimde ne var? Sodyum fosfat tuzu var. Katı halde. Diğer tarafta ise bakır 2 nitrat tuzum var katı halde. Suyun içerisine attım. Suyun içerisine attığımda bu arkadaşlar çözünecekler. Burası çözündüğünde sodyum iyonu, hemen burası çözündüğünde ise fosfat eksi 3 iyonu. Şurası bakır artı 2 iyonu, diğer taraftan nitrat eksi 1 iyonu oluşturacak. Bana tepkimenin türünü gerekçesini belirterek açıklar demiş. Şimdi şurada elimde bir kapta bir çözelti var. Suda çözündü. İkinci kabımda da bir çözelti var. Suda çözündü. Ben bunları üçüncü kapta bir araya getirdiğimde ne olacak biliyor musun?
Birincideki artı ikincideki eksi ile birleşecek. Ne oldu o zaman? Sodyum ile nitrat birleşti. Sodyum nitrat oldu sulu çözelti ortamında. Sodyum nitrat tuzunun çözünürlüğü fazla olacağı için tekrar çözündü. Birincideki eksi ikincideki artı ile birleşti. Bakır 2 fosfat oluştu. İşte tam olarak burada oluşan katı çözünürlüğü az olduğu için kabın dibine doğru ne yaptı? Çöktü. Yani çökeltimi oluşturan ne? Bakır 2 fosfat. Tepkimenin türü demiş. Şimdi cevaplıyorum tepkimenin türü. Ne oldu? Birincide çözünme, ikincide çözünme oldu. Üçüncü dediğimiz şu olayda ise iki farklı çözelti karıştırıldığında çökelti oluştu. Ne yazmam lazım o zaman? Tepkimenin türüne çözünme, çökelme diyeceğim. Peki gerekçem ne? Gerekçem de şunu söylüyorum. Diyorum ki suda iyi çözünen iki farklı çözelti. Ne yapıldı burada iki farklı çözelti? Karıştırıldığında suda az çözünen bir tuzun oluşup dibe çökmesi. Gerekçem de bu. Aynen de böyle oldu. İkincisinde ne sormuş bana? Tepkimede oluşan katının oluşum denklemi. Yani bakır 2 fosfatın oluşum denklemi. Yapalım oluşum denklemi. Ne oldu? Bakır artı 2. Şuradan bakır artı 2 iyonu geldi. Yukarıdan fosfat eksi 3 iyonu geldi. Bakır 2 fosfat katısı oluştu. Tepkimenin denklemi bu. Buna ne ad verilecek? Buna net iyon denklemi adı verilecek. Çözünme çökelme tepkimelerinde zaten tepkimenin türünü, net iyon denklemini ve seyirci iyonları soracak. Ya da oluşan katının formülünü soracak. Aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Başka sorabileceği bir soru yok. Ve C seçeneğinde de tam olarak bahsettiğimiz şeyden soruyor. Seyirci iyon demek olaya katılmamış. Yani çözeltinin içerisinde var ama bir katı oluşturmadığı için biz onu gözlemleyemiyoruz. Katı oluşturmadığına göre bu çözelti içerisinde çözülmüş halde. Peki hangi iyonların bak burada? Buradan ne geldi? Sodyum geldi. Buradan ne geldi? Nitrat geldi. Demek ki benim sodyum artı 1 iyonum ile hemen şuradaki nitrat eksi 1 iyonum ne? Seyirci iyonmuş. Yani seyirci iyon olarak adlandırılacak. Olayı izlemişler arkadaş. Üçüncü sorumuzun çözümü de bu kadar.
Dördüncü sorum ise şu şekilde. Renksiz gümüş nitrat sulu çözeltisine bakır bir tel daldırıldığında çözeltideki gümüş iyonlarının bakır tel üzerinde gri renkli metalik gümüşe dönüştüğü gözlemlenmiş. Bu olaya eş zamanlı olarak bakır teldeki bakır atomları ise bakır artı iyonlarına dönüşmüş ve çözeltinin rengini maviye dönüştürmüş. İyonlarım yer değiştirmiş. Gerçekleşen tepkimenin türüne bakacak olursam benim burada gerçekleşen tepkimem, yani biri elektron vermiş, diğeri elektron almış. Genel olarak bu nasıl adlandırılır? Redoks. Biz derste nasıl gördük? İndirgenme, yükseltgenme olarak gördük. B seçeneğinde gerçekleşen olayı göstergelerini belirterek fiziksel ve kimyasal olarak sınıflandırınız. Göstergeleri ne? Birincisi çözeltinin rengi değişmiş. Renk değişimi var. İkincisi ise bakır telin üzerinde metalik gümüş toplanmış. Yani metalik bakır üzerinde gümüş açığa çıkmış. Katı birikimi olmuş. Ya da bakır tel üzerinde metalik gümüşün açığa çıkması. Hangisini dersen de, ama renk değişimi ve yeni bir katının oluşması bizim göstergelerimiz. Peki bu olay fiziksel midir, kimyasal mıdır? Bu olay kimyasal bir değişimdir. Gümüş artı iyonlarının metalik gümüşe dönmesi. Gümüş artı iyonlarımız elektron almış, metalik gümüşe dönmüş. Elektron alarak değerliği azalmış. Çünkü elementel haldeyken değerliği sıfır. Bu olaya ne denecek? Bu olaya indirgenme denilecek. Dördüncü öncülde ise bakır atomlarının bakır artı 2'ye dönüşmesi. Çünkü şurada ne vardı bak? Bakır vardı. Buradaki bakırım nereye geçti? Çözeltiye geçti. Bakır katısı çözeltiye geçti. Bakır artı 2 oldu. Sıfırdan artı 2'ye gitti. 2 elektron verdi. Değerliğinin artması için de elektron vermesi olayına ne diyeceğim ben burada? Yükseltgenme. İkisi eş zamanlı gerçekleştiği için bu tepkimelere de indirgenme, yükseltgenme tepkimesi adını vereceğim. Beşinci sorum 2.5 mol C2H2 molekülünün içerdiği atom sayısı kadar atom içeren N2O3. N2O3 ile ilgili benim bu sorulara cevap verebilmem için N2O3'ün mol sayısını bulmam lazım. Nereden hareket edeceğim? Hareket noktam ise şurası olacak. 2.5 mol C2H2'deki önce atom sayısını bulacağım. Elimde benim 1 mol C2H2 olsaydı Burayı düzelteyim. Elimde 1 mol C2H2 olsaydı bunun içerisinde 2 mol karbon atomu, 2 mol hidrojen atomu, toplam 4 mol atom vardı. 1 molünde 4 mol atom vardı. Ne diyeceğim o zaman? 1 mol C2H2'de toplam 4 mol atom var ise 2,5 mol C2H2'de ne kadar atom var? 2,5 çarpı 4 ne yapacak buradan da? 10 mol atom içerir diyeceğim. Artık toplamda ne kadar atom içerdiğini biliyorum. 2,5 mol C2H2 10 mol atom içeriyormuş. Bu kadar atom içeren N2O3'ün kaç mol olduğunu bulmam lazım. Şurayı alalım. Farz et ki burası 1 mol olsaydı. 1 mol N2O3'te 2 mol azot, 3 mol oksijen, toplam 5 mol atom vardı. 1 mol bileşikte 5 mol atom vardı. Benden ne istiyor? 10 mol atom olmasını istiyor. O zaman kaç molmüş? 2 moldür diyeceğim. Kaç mol geldi? 2 mol geldi. Artık elimde 2 mol N2O3 var. Kaç gram azot atomu içerir? Şunu analiz ettiğimde 1 molünde 2 mol azot vardı. 2 molünde 2 ile çarptım. Ne yapar? 4 mol azot atomu var. Azot atomunun kütlesi 14. O zaman 4 çarpı 14'ten ne yapar? 56 gram azot yapar. Şurası da 56 gram. Kaç tane oksijen atomu içerir? Dikkat! Ne geldi? Tane. Tanenin olduğu yerde Avogadro sayısı olacak. Elimde 1 mol N2O3 olsaydı bunun içerisinde 3 mol oksijen atomu vardı. Benim bileşiğim 2 mol olduğu için içindeki oksijen atomu sayısı 6 mol oksijen atomu var. Ancak bana mol olarak sormamış. Ne olarak sormuş? Tane. Molün karşılığı ne arkadaş? 1 molün karşılığı zaten Avogadro sayısı kadar tane. Şu molü çıkardım. Yerine Avogadro sayısını koydum. 6 çarpı Na tane oksijen atomu var diyeceğim. O zaman ne oldu? 6 çarpı Na tane oldu. Kaç tane molekül içerir? Zaten bu tarz sorularda molekül ile atomu ayırdığımda burayı anlıyorsun.
Mesele bunu ayırabilmende. Elimde 1 mol N2O3 olsaydı, yine tane geldiği için söylüyorum. Molün yerine Avogadro sayısını koyacaktım. Na tane N2O3 molekülü diyecektim. 2 mol olduğuna göre 2 çarpı Na tane demem gerekecek. Şurası da 2 çarpı Na olacak. Beşinci sorumuz da bu kadar arkadaşlar. Altıncı soru. Yine molle alakalı olarak hesaplama. İşlem basamaklarını göstererek cevaplayınız demiş bu sefer. 32 gram demir 3 oksit bileşiği kaç tane oksijen atomu içerir? Şimdi ben şunu alsam. Bunun farz edelim ki 1 mol olsun. 1 molünün kütlesini bulabilir miyim? Buna ne diyoruz? Molekül ağırlığı MA diyoruz. İçeride 2 mol demir var. Molekül ağırlığı 2 mol demir. 2 çarpı demir diyeceğim ama demirin yerine ağırlığını yazacağım. 2 çarpı 56. Artı 3 mol oksijen var. 3 çarpı 16. Şurası 48 yaptı. Şurası 112 yaptı. O zaman molekül ağırlığı ne kadar arkadaş buranın? 160 gram. Yani 1 molü 160 gram. Elimde 1 mol olsaydı 1 molü 160 gram gelecekti. Peki bana ne kadar verdi? 32 gram verdi. O zaman 32 gramı kaç mol yaptı? 5'e bölündü. 5'e böldüm. Elimde o zaman 0,2 mol demir 3 oksit varmış. Burada diyor ki kaç tane oksijen atomu? Bunu bulmak yetmedi, bir de içine gireceğim. Şurayı görme. Şunu görme. De ki şu 1 mol olsaydı. İçinde kaç mol oksijen var? 1 mol demir 3 oksitte 3 mol oksijen atomu varsa 0,2 mol bileşikte ne kadar vardır? Oradan da 0,6 mol oksijen atomu var derdim. Son rötuşu yapıyoruz. Ne geldi şuradan? Tane geldi. Biz tane gördüğümüz her yere ne yazacağız? Avogadro sayısını yazacağız. Yani tanenin olduğu yerde Avogadro sayısı olmak zorunda. Avogadro sayısının karşılığı ne? Mol. Şuradaki mol ifadesini çıkardım. Getirdim. Şöyle yazdım o zaman. 0,6 çarpı Na tane dedim. İkinci öncülümde 3 çarpı Na tane flor atomu içeren. O zaman şuradan ezbere yapıyorum şimdi. 1 mol olsaydı benim bileşiğim 1 mol kükürt hegzaflorürde Kaç mol flor var? 6 mol flor. Biz dedik ki molün yerine Avogadro sayısını yazacağız. O zaman şurayı tekrar düzenledim. Ne getirdim buraya? 6 çarpı Na tane flor. Şimdi diyor ki 3 çarpı Na tane flor varsa kaç mol yapar? Yarısı kadar. O zaman benim elimde 0,5 mol kükürt hegzaflorür varmış. Bunun gramını soruyor. Ya 1 molünün molekül ağırlığını hesaplarım ya da N eşittir M bölü MA. Burada da hazır olarak verdiği için kullanabilirim. Mol sayım ne kadarmış? 0,5. Kütle bilmiyorum. Kükürt hegzaflorürün MA'sı 146. 146'yı 0,5 ile çarpacağım. Yani 2'ye böleceğim. 73 gram olacak. Son öncülde ise C4HN bileşiğinin 0,1 molü Avogadro sayısı kadar atom içeriyor. 0,1 molü Na kadar atom içerirse ben bütün hesaplamalarda 1 mol üzerinden referans aldığım için bunu 0,1 değil de 1 mol yapsaydım 1 mol bileşikteki toplam atom sayısını bulurdum. 1 mol bileşikte ne kadar olur o zaman? 0,1'de n ise burayı 10 ile çarpmış, burayı da 10 ile çarpacağım o zaman. 10 çarpı Na tane atom var. Tamam. Avogadro sayısının karşılığı ne? Mol. O zaman benim elimde 1 mol C4HN olsaydı içerisinde toplam 10 mol atom olacaktı. 4'ü burada olduğuna göre şuraya kaç kalır? 4 artı n eşittir 10 sa n eşittir 6. Bu da son soruymuş arkadaşlar. 6. soru, son soru. İkinci bir senaryo elimize geçtiğinde inşallah onu da çözeceğiz. Sınavın öncesinde ve sınavda da buna benzer sorular karşınıza gelecek. Çok farklı bir soru beklemeyin. Senaryoların hemen hemen hepsinde aynı türde sorular farklı rakamlarla, rakamları değiştirilerek size sorulmuş olacak. Gerçek sınavınızda da benzer bir senaryo, benzer bir soru karşınıza çıkacak. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum gençler. Görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.